İyi günler. Bugünkü konumuz sabırda usta olan bir adam her şeyde ustadır. Evet, sınava 100 gün var. Dolayısıyla öğrencilerimizin şu anda en usta olmaları gereken konu sabır. Sabretmeleri gereken konuların başında deneme sınavları geliyor. Deneme sınavlarının sonuçları elbette ki inişli çıkışlı olacak. Fakat öğrenciler de genelde kötüye meyil olduğu için iyi de zaten kolaydı deyip geçiştirebildiklerinden dolayı sabırda ustalaşmaları gerçekten çok zor oluyor. Öğrenci deneme sınavı oluyor, deneme iyi geçiyor, diyor ki zaten kolaydı. Yani kendisine herhangi bir başarı vermiyor. Ya da deneme kötü geçiyor, ben zaten yapamıyorum. Bunun sadece bir deneme olduğunu, denemede sınırlı olduğunu bilmiyor ya da bunu o esnada anlayamıyor. İşte gerçekten bizim son 100 gün kala yapmamız gereken en büyük olay sabır. Sabırlı bir şekilde çalışmak, sabırlı bir şekilde deneme sınavlarının sonuçlarını değerlendirmek, sabırlı bir şekilde ilerlemek zorundayız. Aksi takdirde kalan 100 gün ne yazık ki çöpe gidiyor. 100 tane çalışılabilecek gün varken öğrenci sabırsızlığından dolayı netlerim niye yükselmiyor, konular niye bitmiyor, niye hala istediğim yerde değilim diyerek hareket ettiğinde, düşündüğünde ne yazık ki sonuca varamıyor. Peki sınav hazırlığında usta olmak mümkün mü? Evet. Sabırda usta olmak mümkün mü? Evet. Bunun için size 4 tane madde sayacağım. Birincisi, eğer ki sınavda ve sabırda usta olmak istiyorsa bir öğrenci sadece bugüne odaklanmak zorunda. Evet hocam, az önce 100 gün dedin ama şu an bugün diyorsun. Dışarıdan birisi 100 gün diye saydığında zaman yavaşlar. Siz saydığınızda ise heyecan zirveye çıkar ve panik başlar. O yüzden bir öğrencinin sadece bugün odaklanıp sadece bugün yapması gereken şeyi bitirip günü tamamlaması gerekir. İkincisi, acele etmek bu konudaki yine en büyük handikaplardan bir tanesi. Acele etmek, yani konular bitsin diye, denemeler yükselsin diye her şey için acele etmek. Bu yapılmaması gereken yegane şey. Ve konsantre olmak, konsantrasyon azaltıcı veya konsantrasyonunuzu etkileyici her şeyden kurtulmanız gerekiyor. Her şeyden. Burada hemen aklınıza telefon geliyor ama telefon değil. Aslında kafanızı yastığa koyduğunuzda aklınıza ilk gelen şeyler sizin konsantrasyonunuzu bozan şeyler. Telefon aklınıza ilk gelmiyordur eminim. Aklınıza ne geliyorsa işte sizin konsantrasyon probleminiz orada başlıyor. Ona dikkat edin. Ve unutmayın, dördüncü maddede düzenli ve sürekli çalışmak için hala vaktimiz var. 100 tane koca gün var. 100 koca gün. Dolayısıyla 100 tane bu büyük günün değerlendirilmesiyle bu sınav elbette ki kazanılabilir. Ama unutmayın, ilk önce sabırda usta olmak zorundasınız. Daha sonra da çalışırken ustalık seviyesine çıkmanız lazım. Karşılaştığınız kötü sonuçlar ve başarısızlıklar sizin sabrınızın en büyük imtihanları. Ve sabır derken de özellikle sadece durup beklemek değil, yapılması gerekeni yapmak için planlar yapıp harekete geçmek de sabrın bir parçasıdır. Görüşmek üzere.